Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz, evet. Minecraft'ımızın ilk birinci bölümdeyiz. Şu anda bayağı bir yıl oldu oynamayalı. 1-2 yıl oldu. En son yazın oynadım. <laughs> Şu anda unuttum. Ve bu arada bu karakter, bunu ben çok seviyorum. Bu tarz görünüşümü. Şuradan Teo'yu birinci şansı alalım. Hadi hızlan he. Aa, köy bulduk. <laughs> Arkadaşlar, şansa bak. Hale girmemiş. Hem de. Öyle buldum. Şu demirciyi bayağı bir görmüyorum. Bu demircileri. Bayağıdır bir görmüyorum. Ya bu köyde neden köylü? <laughs> Köyde köylü olması gerek. Ve Iron Golem. Nereye gitti lan? Şu envanteri açalım. Şuradan köylü alalım, köylü. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bir de ben Minecraft'ta ilerlemeyi de unuttuğum için pek şey yapamıyorum yani. Pek yapamıyorum. İlerleyemiyorum. Ve dönmeyi de unuttum. Şöyle madenlere bakalım. Toprak var. <laughs> Demir var. Su var, lav var. Her yerde her şey var. Evet. Şimdi ne yapalım? Arkadaşlar bir de ben size şöyle bir şey göstereceğim. Göreceksiniz zaten. Pardon, yanlış yazdım. Heh. Eğer bu yazarsanız benim adım hemencik çıkar. Tabii ki bu telefonumdaki hesabım değil. Bilgisayardaki hesabım. Spawny Button 3 yazın. Çıkarım ben zaten.
Şöyle ışınlamayı ben çok sevdiğim için herkese ışınlıyorum. Kırdım be. Neyi kırdım? <laughs> Şurayı kırmışız. Aa, deyip. Ben çok bilgisayar alıştığım için pek kontrol edemiyorum. Bilgisayarda CTRL var, hızlı gidiyorsun işte. Blok koyma, blok şey yapma. İşte orada acayip bir kolaylık var. Alışkanlık edilmiş. Bakın kesinlikle bir tane yağmacı kulesi var buralarda. Şuradaki kuleyi de bayağıdır bir görmüyorum ben. Onun haricinde şunu görmüyorum dedim ben size zaten. Bu tekli olmuyor muydu ya? Böyle hatırlıyorum. Bu tekli oluyordu sanki. <clears throat> Neyse. Biz şimdi ev yapak. Ya da yapmayalım. Bir saniye, ben şuradan bir her zaman gündüzü ayarlayayım. Ne meliyorsun? Şu ses gelsin be. Şuradan pardon. Kalkan alalım. Kırılmazlık. Tamamdır. Şuradan büyü masası ve alalım. Hadi. Heh. Hadi ya. Şunları biz bir yiyelim. Tamamdır. Arkadaşlar eğer kalkanı kırılmazlık büyüsü basarsanız olur. Büyülü oluyor. Ev yapalım mı? Yok, yapmayalım. Gerek yok. Her zaman gündüz ayarladık çünkü. Bir saniye. Şuradan bu yani buydu ha. Şuradan yağmur ayarlayalım bakın.
Yağmur yağıyor. Buralarda ise normal kar yağıyor. Benim bildiğim bir tane dünya var. Onu göstereyim size. Şuradan yaratıcıyı al. 66 55 eğer yazarsak çıkıyor bu. Koordinatları yine gösterelim biz. Ben çünkü seviyorum. Her zaman gündüz ve oluştu. Evet, tamamdır bu aşk arkadaşlar. Şimdi nasıl bir yerde spawn olacağımızı göreceksiniz. Tabi yüklenirse. <laughs> Şimdi yüklendi. Buradan çekiyormuş. Bakın ilk önce şöyle böyle bir kulübe görüyorsunuz. Ben buraya girmiştim. Hocam ben niye giremiyorum? Unutmuşum Minecraft'ı. Bakın şunun altında. Heh. Bunun altında bir tane gizli geçit var. Abi hiç önemli şeyler yok. Köylü ve köylü vardı galiba bir tek. Bir köylü zombi var diye biliyorum ben. Evet, normal köylü var. Yürü git lan. Şurada iksirimiz var hazırdan. Oğlum her şeyi kırıyorum ya. Sandıktan o altın elma çıktı. Hocam ben bir çıkamıyorum. Heh, çıktım. Uf. Her şeyi kırdık. <laughs> Şimdi eğer bu tarafa doğru gidersek farklı bir köy çıkıyor ve yağmacı kulesi var. Gördüğünüz gibi. Ben bu köyü daha birkaç ay önce şey gördüm. Monster yapılıyor. <laughs> Nereden geldi o ses? Hayda. Iron Golem. Iron Golem.
Tabi burada tilkiler de var. Ama yok şimdilik. Kar tilkisi, kutup ayısı ve tavşan var. Şurada tilki, tavşan, tilki, pardon lamaymış bu. Bu mu? Evet, bu tilki. Tamam, geri çekil. Bakın böyle çıkıyor katil tavşan. Ve bir de şöyle de çıkabiliyor arkadaşlar. Bakın. Böyle bir tavşan çıkabiliyor. Şimdi tilkiyi koyalım. Bakın ama eğer bir kutup ayısındaysa durum başka. Bakın eğer ki korkuyor. Ha bu arada arkadaşlar yorumlarda eğer yazarsanız kutup ayısının ne olduğunu, nasıl evcilleştirdiğini çok sevinirim. Çünkü ben bilmediğim için biliyorum. Onu da söyleyeyim ben size de. Şu yağmacı kulesine gidelim. Yağmacı kulesinde şey var. Bir tane yağmacı var. Onu biliyorsunuzdur. Böyle askı fileli mineli. Ama şimdi çok kolay da olduğumuz için spawn olmamışlar. Şu Iron Golem'i kurtaralım biz. Kurtaralım. Söyleyemedim ya. Kurtaralım. Ama söylemiyorum işte. İdare edin. <laughs> Bu arada arkadaşlar birkaç tarz hangi oyunu istediğinizi bana yazabilirsiniz. Onu da söyleyeyim, bana yazın istediğiniz oyunu ben çekerim. Ne biçim kurt çıktı lan? Tilkilerden korkuyor bu kurtlar arkadaşlar. Kurtlar, tilkiler kurtlardan. Aa, kutup ayısı. Ya da ları. Neyse, bugünlük videomuz bitti arkadaşlar. Burada sona erdi. Yok. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Bay bay.